Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotların her gün birkaç saat yaptığı gibi egzersiz yaptığınızı hayal edin. Çok az yerçekimi var, bu yüzden koşu bandınıza bir kayışla bağlanmanız gerekir, aksi takdirde süzülebilirsiniz. Ancak bu sorun değil, çünkü koşu bandınız tavana veya bir duvara monte edilebilir. Mikro yerçekiminde her yüzey kullanılabilir. Kemiklerinizi güçlü, kaslarınızı ve kalbinizi korumak için üç adet egzersiz ekipmanı içeren egzersiz rutininizi gerçekten uygulamanız gerekir. İstasyonun koşu bandı, dünyada kullanacağınız bir koşu bandına benzer. Ancak ayaklarınızın koşu bandına çarpmasının istasyonun araştırma deneylerini sarsmamasını veya tüm istasyonu hareket ettirmemesini sağlamak için özel bir titreşim izolasyon sistemine sahiptir. İstasyonun spin sınıfı tarzı egzersiz bisikleti benzer titreşim izolasyonuna sahiptir. Son olarak astronotların düşük yerçekiminde ağırlık kaldırmayı taklit etmelerini sağlayan ve direnç sağlamak için hava silindirleri kullanan bir makine var. Squat, deadlift, bench press ve daha fazlası bu uzay egzersiz karışımının bir parçasıdır. Gelecekte Ay'a ve Mars'a yapılacak seyahatlerde birden fazla egzersiz aleti yerine muhtemelen tek bir kürek çekme cihazı kullanılacaktır. Uzay aracı uzay istasyonundan daha kompakt olacak ve kürek hareketleri özellikle direnç arttırıldığında tüm vücut çalışmasını sağlayacak, hatta ağırlık kaldırma benzeri egzersizlere olanak tanıyacaktır. Astronotlar için hangi ekipmanı kullanırsanız kullanın, vücudun yeteneklerini korumak için ağırlık kaldırma gereklidir. Diyelim ki dünyada yüz elli pound ağırlığındasınız. Uzayda en azından aynı ağırlığı squat yapabilmek istersiniz. Neden? Eve döndüğünüzde kendinizi taşıyabilmek için ihtiyaç duyduğunuz kas gücünü korumak. Gerçekten bundan daha iyi bir egzersiz motivasyonu ne olabilir ki?